Döndün mü evine?
Yıldız'a anlattıklarından sonra dönemem herhalde.
Yaz da bitiyor. O ucuz otelde sıcak su var mı hala?
Ya sen her şeyi berbat edince eline ne geçiyor Gözde?
Her şey zaten berbat. Sana verdiğim saati karına dönmek için sattın. Bundan daha acı bir şey olabilir mi?
Karıma hiç dönememem olur herhalde. En azından bu işi hallet.
Hastasın sen ya.
Tabii hastayım. Bu arada yaz bitti. Saçlarının uçları sapsarı olmuş yine. Çok güzel olmuşsun.
Peki. Sen ne yapıyorsun burada?
Ateşi bekliyorum.
Ha. Peki.
Aa, hoş geldin Gözde.
Hoş buldum. Ya ben yalnızsın diye geldim ama müsait değilsen sonra gelebilirim.
Yok aslında tam zamanında geldin. Bir şey konuşacaktım zaten. Sen de ol.
Önce Gözde Hanım'a müjdeyi bir ver istersen.
Evren'le tekrar denemeye karar verdik.
Aa, çok sevindim. Ne güzel.
Ya biz de çok sevindik.
Çok güzel.
Çocuklara söylediniz mi?
Yok, daha söylemedik. De esas başka bir konu var. Yani senin de burada olman çok iyi oldu aslında. Şimdi ben diyorum ki... E, sezon bitti. Otelin durumu malum. Faryalı ile konuştum. Bu otelin ön tarafında, o deniz tarafındaki bir yer var ya, orayı diyorum balık lokantası yapalım. Ne dersin?
Nereden çıktı be?
Otel yazı çok zor geçirdi Evren. Para yok, pul yok. Ne yapacağız?
Vallahi balık lokantası zor iş. Ben söyleyeyim.
Böyle diyeceğini tahmin ettiğim için zaten Gözde'ye sordum. Ha Gözde?
Bence çok iyi fikir. Hem iş olmadığı zaman orası hafta sonları dolar. Bize de rahat rahat bakar. Hem belki müzik falan bir şeyler de yaparız. Ay çok heyecanlı.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Uyandım ben. Özledin mi beni?
Aa, oğlum, ay sen yemek ısıtsaydın. Niye böyle kuru kuru ekmek yiyorsun?
Az yedim zaten.
Nasıldı İstanbul?
İyi.
Özlemiş misin?
Hiç.
Alara nasıl?
İyi olacak herhalde.
Ne yapmış onca gün orada?
Bunadım.
Kızgın mısın sen?
Anne bu soruları sormak zorunda mısın?
Bir zamanlar en sevdiğin konuydu.
Şimdi değil.
O zaman gidip almayacaktın.
Ne yapsaydım? Hı?
Bıraksaydın kendi kalksaydı. Madem onunla yürümeye niyetin yok, elinden de tutmayacaksın.
Ölseydi ya.
Ah benim güzel oğlum. Merak etme. Hiç kimse ölmez. Herkes hayatına sahip çıkar. Kendini bu kadar önemseme.
Anne, kızın halini görmedin ki sen. Konuşuyorsun.
Omzunda ağlatırsan sırtında da taşırsın. Ha taşımak istiyorsan bu yük olmaz. Ama oğlum baksana şu haline ya. Şu suratına bak. Yazık değil mi sana? Kıza da yazık.
Ne yapayım peki?
Sevmeyi bildiğin gibi ayrılmayı da bil. Bırak o da büyüsün. Su. Gel bakayım kızım şöyle. Otur bir beş dakika çocuğum. Bir beş dakika otur.
Ya anne yalnız ben bu ateşin parlayıp sönmelerinden çok sıkıldım.
Kızım ne derdin var senin benimle ha? Neyin batıyor sana?
Ne oluyor? Nedir alıp veremediğiniz bakayım? Otur. Hı? Anlatacak mısınız?
Benim anlatacak bir şeyim yok.
Su. Oturur musun iki dakika çocuğum?
Ne oluyor anne ya? Baba?
Ben şurada iki saattir dikilip duruyorum. Ne bitmez lafınız varmış be. Hayret bir şey ha.
Ne oluyor ya?
Bilmem ne oluyor. Bakacağız. Yıldız. Tatam.
Baba. Birinin mi doğum günü de? Ben öküzlük yapıyorum ya.
Bugün hepimizin doğum günü.
O ne demek?
Yıldız, sen söylemek ister misin tatlım?
Sen söyle Evrenciğim.
Anneniz beni eve kabul etti.
Sonunda ya.
Ciddi misiniz ya? Mutlu oldum.
Canım.
Annem.
E hadi bir kibrit yakmak bir şey getirin, yakalım şunu. Hadi yakalım, hadi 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 hadi.
Hadi annem gidiyor.
Hadi çıkartalım şunu.
Babiş seni çok özledim.
Yok ya.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de özlemişim ya.
Yani bana sordunuz mu acaba sen özledin mi diye? Eşek sıpası özledim tabii. Özledim ama duş duş tabii.
Anne buldun mu?
Dur oğlum şurayı alayım. Hadi bakalım. Yakıyorum. Ha.
Madem mumları da yaktık, bir de selfie çekelim.
Gel şuraya Yıldız ya. Gel. Evet. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.